Merhaba arkadaşlar, Kimyadersim YouTube kanalında Kimya TYT branş deneme çözümlerimize devam ediyoruz. 23 tanesinin çözümünü yapıp paylaşmıştık. 24. denememizle devam edeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızı yansıtalım ve birinci sorumuza bakalım. Köklerle ilgili bir soru arkadaşlar. Kökler biliyorsunuz yapısında birden fazla türde element içeren yüklü tanecikler olarak tanımlanıyor. Burada zaten ipucu üzerinden verilmiş, elektron almış veya vermiş olan atom gruplarına kök denir diye farklı bir tanımlama yapmış. Şimdi X, Y, Z, T ve K harfleriyle sembolize edilen köklerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Burada ne yapmamız gerekiyor? Kökleri yükleriyle beraber dikkatli bir şekilde yazmamız gerekiyor. Bakın kökleri sadece element türleri olarak bilmek yetmiyor. Yüklerini de bilmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Şimdi asetata baktığımız zaman hemen yazalım. CH3, bakın COO eksi şeklinde. Amonyum denilmiş. Burada NH4 artı diye hatırlıyoruz. Sülfat arkadaşlar SO4 2 eksi, yani kükürt ve oksijen içeriyor. Karbonat dediğimiz zaman CO3 2 eksi. Hidroksit ise arkadaşlar oksijen ve hidrojenden oluşur. Üzerinde eksi bir yükümüz olacak. Şimdi sırasıyla bakalım. A şıkkında diyor ki X yükü eksi 2'dir demiş. X'e baktığımız zaman yükünün eksi 1 olduğunu görüyoruz. O yüzden bu yanlış. Y 3 farklı element içerir diyor. Y'ye baktığımız zaman azot ve hidrojeni görüyoruz. Burada arkadaşlar 2 farklı tür element içeriyor. O yüzden buna da yanlış diyorum. C'de Z yükü sülfür iyonunun yüküyle aynıdır demiş. Şimdi Z'ye baktığımız zaman sülfat görüyoruz arkadaşlar. Peki sülfür nasıldı? Sülfür şöyle kükürt 2 eksi şeklinde bir iyondu arkadaşlar. Burada dikkat edin, yüklerimiz eşit mi? Eşit. O zaman bu ifade doğru. T'de formülü 5 tane atom içerir demiş T için. Karbonattan bahsediyor. 3 oksijen bir de karbon var. 4 olur. Dolayısıyla buradaki 5 yanlış olacak. Hemen çizelim. Bu arada cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Bizden zaten doğru olanı sormuştu. K için magnezyum ile oluşturduğu bileşim formülü 4 atom içerir diyor. Baktığımız zaman hidroksiti görüyoruz. Bakın magnezyumun yükü artı 2. Hidroksiti de yanına şöyle eksi 1 diye yazarsanız çaprazlama yaptığımız zaman bakın ne geliyor buradan? MgOH2 diye yazabilirsiniz. Bu durumda sayarsak atomları bakın oksijen, hidrojen daha 2. Parantez dışında 2 olduğu için 4. Bir de magnezyum var. 5 atom içeriyor. Burada 4 atom içerir dediği için yine yanlıştır diyeceğiz. Dediğimiz gibi cevabımız C şıkkı olacak. Evet, devam edelim. Devam edelim hemen ikinci sorumuzda.
X, Y, Z atomları ile ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre A artı B kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar X ile Z izobardır. İzobar ne demekti? Kütle numaraları aynı olan tanecikler demekti. O zaman şöyle X'i ben yazıyorum. X'in kütle numarasına A denilmiş. O zaman Z'nin de kütle numarasına ben A yazabilirim arkadaşlar. Çünkü izobar olduğu söylenmiş. Kütle numaraları aynı olacak. Y ile Z izotoptur diyor. İzotopların proton sayıları aynı. Şimdi baktığımız zaman Y'nin proton sayısı B. O zaman ben şuraya da B yazabilirim. Çünkü Y ile Z izotopsa Z'nin de proton sayısı B olacak. Devamında Z'nin nükleon sayısı yani kütle numarası arkadaşlar bu iyonun elektron sayısına eşitmiş. Öyle bir bilgi vermiş. O zaman elektron sayısını bulalım şuradaki iyonun. Demir artı 2'nin elektron sayısı arkadaşlar proton sayısı 26 olduğu için şuraya 24 yazabiliriz. 2 elektron vermiş oluyor. O zaman nükleon sayısı dediğimiz A oluyor. Ben A'nın 24 olduğunu belirlemiş olurum. Bakın Z'nin nükleon sayısı burada A olarak belirtilmiş. Demir artı 2'nin elektron sayısına eşit olduğu söylenmiş. Burada da 24 çıktığına göre A'ya 24 diyebilirsiniz. Benzer şekilde nötron sayısı ise diyor. Z'nin nötron sayısı ise yani A eksi B'den bahsediyor. A eksi B'yi belirleyeceğiz. Alüminyumun çekirdek yüküne eşittir. Çekirdek yükü proton sayısı arkadaşlar. Yani şuradaki atom numarası da diyebiliriz. 13'e eşitmiş. Yani A eksi B 13 ise A'yı zaten 24 olarak bulmuştuk. Bakın 24 eksi B eşittir 13 yazabilirsiniz. Buradan B kaç gelir arkadaşlar? B eşittir 11 olarak belirlenir değil mi? Bakın A'yı da B'yi de bulmuş olduk. Bizden neyi soruyor? A artı B kaçtır diye sormuş. A değerimiz 24'tü. Bakın üstte yazmıştım. Sonra B'yi de kaç bulduk? O da 11. Toplayın bunları. Burası 5, şurası da 3 olsun. 35 sonucunu bulmuş oluyoruz. Cevabımız B şıkkı olacak. Geçelim hemen 3. sorumuza. 3. soru bakalım neyle ilgili? Evet. Maddenin halleriyle ilgili bir soru geldi arkadaşlar. Hemen okuyalım. Tane tane cevap vermeye çalışalım. Diyor ki Elmas öğretmen aşağıda gösterilen sınıf tahtasına maddenin katı, sıvı ve gaz halleriyle ilgili bazı özellikler yazarak öğrencilerinden bu özelliklere ait oldukları fiziksel hale göre sınıflandırmalarını istemiştir. Buna göre aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisini yapan öğrenciler bu soruyu doğru cevaplandırmıştır diye sormuş. Şimdi tanecikleri titreşim ve öteleme hareketleri yapabilir demiş. Burada arkadaşlar şöyle bir madde birden fazla hale de hitap edebiliyor değil mi? Bakın mesela biri burada biri de burada kullanmış. Yani o zaman şöyle bakacağız. Sadece hangi hale ait değil, hangi hallerde bu özellikler olabilir. Şimdi katılar sadece titreşim hareketi yapar arkadaşlar. Sıvılar titreşim ve öteleme, gazlar titreşim, öteleme ve dönme.
Sonuçta titreşim ve öteleme ifadesini ben hem sıvılar için hem de gazlar için kullanmış oldum. O zaman sıvı ya da gaz diye yazabiliriz buraya. Belirli bir şekli ve hacmi vardır demiş. Şimdi belirli bir şekil sadece katılarda olur. Sıvıların ve gazların şekilleri belli değil. Hani sıvıların hacmi belirlidir ama şekli belli değil. O yüzden bu sadece katılara ait bir özelliktir. Yani iki sadece katılarda olacak. Sıkıştırılamazlar demiş. Bu sadece gazlarda olmayan bir özellik. Gazları sıkıştırabiliyoruz. Katı ve sıvılar sıkıştırılamıyor. Dolayısıyla şuraya katı ve sıvı ekleyelim. Birbirleri içerisinde her zaman homojen karışırlar diyor. Bu gazların bir özelliğidir. Her zaman homojen olan sadece gazlardır arkadaşlar. Diğerlerinde heterojenlik ve homojenlik olabiliyor. Maddenin en düzenli fiziksel halidir demiş. Tabii ki katı aklımıza gelecek. Bu şekilde belirleyelim. Şimdi katı olan bakın iki tane çıktı. 2 ve 4. Pardon, 2 ve 5'i katı olarak ifade ettik. Hatta ne var? Bir de 3 de var değil mi? 2, 3 ve 5. O zaman 2, 3 ve 5 olmayanları eleyelim şöyle. Bakın bunların hepsi gitti. İki tane şıkkımız var. Sonra sıvı 1'de var. 1'de 3'te var. 1 ve 3 sıvı olacak. 2'de mesela bakın sıvı var mı? Yok. Dolayısıyla şu E'yi de eleyebiliriz. Cevabımız çıktı zaten. 1 ve 3. Gaz için de 1 ve kaça bakacağız? 4'e bakacağız değil mi? 1 ve 4 olacak. Zaten A şıkkında bizim belirlediğimiz tüm örnekler mevcut. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Tepkime denkleştirme ile ilgili bir soru geldi. Hemen şu soruyu büyütelim. Telefondan izleyen arkadaşlar daha net görsünler diye. Yukarıda verilen tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde x kaç olur demiş. Şimdi x burada bakırın katsayısı arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Sağ tarafta bakın azot sayımız belli ya, 2 tane. Ben o zaman şuraya bir 2 yazarsam azotları eşitlemiş olurum. Devamında hidrojen sayımız bakın girenlerde belli oldu. Kaç oldu? 2 kere 3 6 tane hidrojen var. Bu tarafta hidrojen 6 tane olsun diye şuraya bir 3 yazarız. Bakın 3 oldu burası. Oksijen sayımız bu durumda 3 olacak. Bu tarafta 3 oksijen olsun diye bakırın önüne 3 yazarız. Sonuç olarak da 3 tane bakır da bu tarafta olacağı için x yerine de 3 yazmanız gerekiyor deriz ki atomları kontrol ettiğiniz zaman hepsinin denkleştiğini göreceksiniz. Cevabımız A şıkkı olacak, yani 3. Geçelim hemen bir diğer soruya. 5. soru geliyor arkadaşlar. 5. soruya bakalım. Şurayı biraz küçültelim. Sayfaya tam sığsın. Dünya üzerindeki tüm suların yüzde olarak dağılım grafikleri aşağıda verilmiştir diyor. Burada arkadaşlar dünyadaki su kaynaklarının bakın %97'si tuzlu değil mi? Denizlerde, okyanuslarda görüyorsunuz. Tatlı su %3'lük kısım. O yüzden çok kıymetli su. Hani su için savaşlar bile yapılıyor ve yapılacak deniyor ya. Şimdi buraya baktığımız zaman buzullar arkadaşlar tatlı suların çok büyük bir kısmını kapsıyor. Yani o %3'lük kısmın da %68.2'si buzullarda.
Devamında %0.3 yüzey suyu, %31.5'i ise yeraltı suyu. Evet, burada bakın %0.3'e indi. Tabii dünyadaki su miktarının değil, %3'lük kısmın %0.3'ü. Ona göre düşünün. Devamında da arkadaşlar bakın tatlı yüzey suyu kaynakları. Şimdi bir de bu %0.3'ün bakalım. %11 bataklıklardaymış. %2'si nehirlerde, %87'si ise göllerde bulunuyor. Devam edelim burada. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Dünya üzerindeki suyun büyük bir kısmı tuzlu sudur diyor. Doğru. Birinci şu diyagrama baktığı, grafiğe baktığımız zaman bunu görebiliyoruz. Bu ifade doğru. En az su miktarı nehirlerdedir diyor. Şimdi baktığınız zaman bakın şu değer bunun %3'lük kısmından çıkarıldı. Şu değer de bakın bunun %0.3'lük kısmından çıkarıldı ve %2'si, yani kısacası en küçük değer olarak nehirleri görmemiz mümkün. O yüzden bu ifade doğru. Tatlı suyun %68.2'lik kısmı canlıların doğrudan kullanabileceği formdadır diyor. Tatlı suyun %68.2'lik kısmı. Bakın tatlı su kaynakları burada. %68.2'lik kısım ne? Buzullar. Peki biz buzullardaki suyu doğrudan kullanabiliyor muyuz? Mümkün mü arkadaşlar? Tabii ki değil, değil mi? Kutuplardaki o suyun erimesi gerekiyor ki erimesi de iyi bir şey değil biliyorsunuz. Denizlerin yükselmesine, belki ülkelerin yok olmasına, kıtaların belli kısımlarının yok olmasına sebebiyet verebilecek kadar su miktarı var burada. Dolayısıyla bunların doğrudan kullanılması mümkün değil ki kullanılabilecek olsa bile kullanılması doğru olmayacaktır. Cevabımız C şıkkı yanlıştır olacak. Tatlı yüzey sularının yarısından fazlası göllerdedir demiş. Tatlı yüzey sularının. Tatlı yüzey suları neredeydi? Ha, şurada. Yarısından fazlası diyor. Zaten %87'si dediğine göre evet doğru. Tatlı suyun %30'dan fazlası yeraltı suyu olarak bulunmaktadır. %30'dan fazlası yeraltı suyu. Bakın %31.5 demiş değil mi? Sonuçta %30'dan fazla oluyor. Doğrudur diyebilirsiniz. Evet, 5. sorumuzda böyle biraz grafik yorumlama ile ilgili. Dikkatli bakan kişi konuyu bilmese bile zaten oradaki değerlerden sonuca ulaşmanız mümkün arkadaşlar. O yüzden sabırlı ve dikkatli bir şekilde soruları okumayı ihmal etmeyin. Şimdi geldik 6. soruya. Asit ve baz örnekleri verilmiş. Sulu çözeltilerin karıştırılması ile tam verimle nötralleşme tepkimesi gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar burada biz tepkimeyi bir yazalım. Sülfürik asidimiz var. Yani ZACA H2SO4 artı bir de potasyum hidroksit, potas kostik olarak yaygın ismi var. Onu da yazdım. Bunun sonucunda potasyum sülfat oluşur. Bakın bazın katyonu ile asitin anyonu birleşiyor. Potasyum sülfat.
Artı bir de su açığa çıkacak. H2O diye yazalım. Denkleştirmemizi yapalım arkadaşlar. 2 tane potasyum burada olduğu için bakın şu katsayı kaç olacak? Şuraya bir 2 yazacağız. Zaten tesir değerinden de bunu anlamanız mümkün. 2'ye 1 şeklinde. O yüzden buraya 2 yazıp birbirini dengelemiş oluyoruz. 0,8 mol sülfürik asidimiz varmış. 0,8 mol yazdık. Bir de 1,2 mol potas kostiğimiz var. 1,2 mol de buraya yazdık. Gerçekleşiyor. Buna göre tepkime ile ilgili tepkime sonunda ortam asidik olur demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ne olacak burada? Katsayılarla orantılı harcanma olacak. Tabii biz tam verimli tepkimelerde şuna bakıyorduk. Sınırlayıcı madde hangisidir? Burada dikkat edin, bir katsayısı var. 0,8'i 1'e böldüğümüz zaman 0,8, 1,2 2'ye böldüğünüz zaman arkadaşlar 0,6 geliyor. Hangisi küçük çıkıyorsa o madde sınırlayıcı maddedir. Yani kolay tükenecek madde ki yazdığımız zaman da bunu görmeniz mümkün. Yani ben buraya arkadaşlar eksi 1,2 mol harcayacağım. Peki 2'ye 1,2 harcarsak 1'e kaç harcarız? Tabii ki 0,6 harcarız değil mi? Bakın dikkat edin. Sülfürik asitin bir miktarı arttı. Demek ki doğru belirlemişiz. 0,2 mol asidimiz arttı. Dikkat edin, asidimiz arttı. O zaman tepkime sonunda ortam asidik olur ifadesi doğru mu? Doğru. Buradaki bazı zaten nötrleştiriyor, tuza dönüştürüyor. Bir de asit artıyor. O asitten dolayı çözeltimiz asidik oluyor. Tepkimede 1,2 mol su oluşur demiş. Şimdi denkleştirmemizi kontrol edelim. Burada 2 hidrojen var. Burada da 2 hidrojen var. 4. Buraya bir 2 yazmamız gerekiyor. Peki burada bir kat sayısına karşı 0,6 harcıyorsak 2'ye kaç oluşmalı arkadaşlar? 1,2 mol oluşmalı. O zaman doğru mu? Doğru. Tepkimenin sınırlayıcı bileşeni potasyum hidroksit çözeltisidir demiş. Doğru arkadaşlar, zaten biz de bakın potasyum hidroksiti tükettik. 0 oldu. Sınırlayıcı bileşen bu maddemizdir. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. Yani E şıkkını işaretleyebiliriz. Dedikten sonra gelelim bu denememizin de sonuncu sorusuna. 7. soruya bakacağız ve denememizin çözümünü tamamlamış olacağız. Ne diyor bakalım. Diyor ki karışımları ayırma. Bu arada sorunun alt kısmı görünmüyor ekrandan galiba. Karışımları ayırma yöntemleriyle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangisinin doğru yanlış olma durumunu belirtmek için yapılan işaretleme hatalıdır demiş. Yani siz işaretin hatalı yerde kullanılanını tespit edeceksiniz arkadaşlar. Hangisinde yanlış yerde kullanılmışsa onu seçeceğiz. Şimdi demir ve bakırdan oluşan bir alaşım. Bakın alaşım dedi, dikkat edin, mıknatıs yardımıyla bileşenlerine ayrılabilir. Şimdi alaşımları biz nasıl mıknatısla ayırabileceğiz ki? Hemen aklınıza şu gelmesin. Hocam demir mıknatıstan etkileniyor, bakır etkilenmiyor da o yüzden ayırabiliriz. Hayır arkadaşlar, toz halinde olması gerekiyor. O yüzden bu yanlış bir ifade. Zaten tabloda da yanlışı seçtiği için biz buna doğru diyeceğiz. Diyaliz işlemi ile kanın, bu arada düzeltme yapayım, yanlış anlaşılma olmasın. İfade doğru değil arkadaşlar. İfade yanlış. Bu da yanlış dediği için biz doğru diyoruz, tamam mı? Öyle gideceğiz. Diyaliz işlemiyle kanın temizlenmesinde Karışımı oluşturan bileşenlerin tanecik boyutlarının farklı olmasından yararlanılır. Doğru. Çünkü kanın içerisinde biliyorsunuz metabolik artıklar var arkadaşlar. Diyaliz yönteminde yarı geçirgen zar yardımıyla bunlar birbirinden ayrılıyor. Tabi burada tanecik boyutu dikkate alınıyor. O yüzden doğru demiş, biz de buna doğrudur diyoruz. Katı katı veya katı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılan yüzdürme yönteminin diğer adı dekantasyondur demiş. Şimdi katı katı veya katı sıvı heterojenleri ayırmada biz diyelim ki bir sıvı kullanıyoruz. Sıvıyı döktükten sonra maddenin bir kısmı üste çıkıyor, bir kısmı alta iniyor. Bu yüzdürme yöntemi arkadaşlar. Ama bunun diğer adı dekantasyon değil. Dekantasyon aktarmadır. Burada flotasyon demesi gerekiyor. O yüzden bu dekantasyon ifadesi yanlış. Doğrusu flotasyon olacak. Peki bu ne demiş? Bakıyoruz, yanlış bir ifade demiş. O zaman biz de buna doğru deriz. Evet, o da yanlış diyor çünkü. Basit destilasyon yöntemi sıvı sıvı homojen karışımları bileşenlerine ayırmak için kullanılan bir yöntemdir demiş. Arkadaşlar basit destilasyon dedi. Bir de biliyorsunuz ayrımsal, yani basit damıtma bir de ayrımsal damıtma kavramları var. Eğer ayrımsal damıtma diyorsa sıvı sıvı ama basit damıtma diyorsa katı sıvı diye aklınıza gelsin. Burada basit dediği için katı sıvı demesi lazım. Ve burada arkadaşlar kullanılan yöntemdir demiş ve doğru demiş buna. Biz buna yanlıştır diyeceğiz. Yanlışı işaretlediği için, yani şurayı işaretlemesi gerekirken burayı işaretlediği için biz bunu cevap olarak alacağız. Cevabımız 4 olacak. Kenarda dursun. Bakalım diğer maddemize de ayrımsal kristallendirme yöntemi aynı sıvıda çözünebilen iki katıdan oluşan karışımları çözünürlüğün sıcaklık ile değişiminden faydalanarak ayırma yöntemidir. Doğru arkadaşlar. Mesela tuz ile şekeri düşünün. Bunun sıcaklığını değiştirerek suyun içerisinde çözüp sıcaklığını değiştirdiğiniz zaman kristallenme durumları farklı olur. Yani farklı miktarda kristallenir. Bu şekilde birbirinden ayırmak mümkündür ki buna da doğru demiş. Biz de doğru diyoruz. Yanlış olan ifade zaten cevabımızı D olarak işaretlememize sebebiyet verecekti. Cevap D'dir diyoruz ve bu testimizi de burada tamamlamış oluyoruz. Sonraki denemelerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.